Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber Papers, Please ile karşınızdayım. Bu arada kanalımıza yeni hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşarak da bize destek olabilirsiniz. Popüler bağımsız yapım olan Papers, Please mobil sürümü nihayet çıkış yaptı. Oyun an itibariyle Play Store ve App Store'dan satın alınabiliyor. Kaynak olarak web teknoloji kullanıyorum. Yılların eskitemediği ve pek çok oyuncuyla bağımsız yapımlarla India ile tanıştıran oyun olan Papers, Please pek çok oyuncunun gönlüne taht kurmuş durumda. Basit ama bağımlılık yapan mekanikleri ve eğlenceli olduğu kadar da dramatik olan hikayesiyle ilgi odağı olan oyun bir dönem Steam'in en çok satanları ve Twitch'te de en çok izlenenler arasında yer almıştı. Geçtiğimiz hafta oyunun yapımcısı ve üç bin dokuz yüz dokuz L L C stüdyosunun kurucusu olan Lucas Pope Twitter hesabından oyunun mobil sürümünün yolda olduğunu açıklamıştı. Popülerlikten düşen oyunun mobile geleceğini duyurusunun ardından Steam'deki satışların tekrar artış yaşasa da pek çok oyuncu Papers, Please'in mobil sürümünü beklemeye başlamıştı. Mobil cihazlara özel olarak yeniden tasarlanan oyun mobil cihazlara uygun kontroller ile bizleri karşılıyor. Oyunu muhtemelen birçok insan biliyordur. Ancak bilmeyenler için oyuna dair ufak bir özet geçelim. bin dokuz yüz seksen iki yılında Arstotzka isimli bir distopik ülkede geçen oyunda bir sınır güvenliği memurusunuz. Bir savaş durumu söz konusu ve sınır güvenliği çok önemli. Sizin göreviniz ise her gün hükümetin sizlere gönderdiği yönergelere uyarak ülkeye kimin gireceğini, kimin giremeyeceğini karar vermek. Her şeyin doğru yapıp Arstotzka vatandaşı da olabilirsiniz. Vicdanınızı dinleyip vicdanınızı dinleyip kurallara uyabilirsiniz de. Oyun an itibariyle App Store'da seksen dört nokta doksan dokuz T L, Play Store'da ise seksen sekiz nokta doksan dokuz T L fiyat etiketiyle satışa sunuldu. Oyunun Steam fiyatı ise an itibariyle on sekiz T L. Haşırt.
Arkadaşlar iyi akşamlar diliyorum öncelikle. Şimdi sizlere kısa bir bilgi vereceğim ama tabii ki bunun da bir bedeli var. Bana girdi aşırttı Blackboard ya. Aslında hepinize de girdi arkadaşlar. Tabii canım.